İlginç bilgilerin bazılarını sizler için bir araya getirdik. Dalgalara maruz kalan kayalar. Dalga aşınması sonucu oluşan ilginç bir oluşum olan dalga kuşağı, kayaların dalga etkisi altında şekillenerek yuvarlak oyuklar ve oluklar oluşturduğu bir kayalık formasyonudur. Karadaki en hızlı hayvan, çiğtah, karada yaşayan en hızlı hayvandır. Çiğtah kısa mesafelerde saatte 100 kilometreye kadar çıkabilen muazzam bir hıza sahiptir. Yükseklik ve rakımla artan orman ekosistemleri. Yükseklikle birlikte rakımın artması, genellikle bitki örtüsü ve orman ekosistemlerinde farklılık yaratır. Yüksek dağlarda ağaç sınırları düşer ve soğuk iklimlere uyum sağlayan bitki türleri hakim olur. Çin horozu ve ses frekansları. Çin horozları normalden daha yüksek frekansta öterler. Araştırmacılara göre bu yüksek frekansta ötme, diğer kuşların seslerinden ayrılma ve böylece daha etkili bir şekilde iletişim kurma yeteneklerini artırabilir. Kobra yılanlarının çalgıları ve dansları. Kobra yılanları tehdit edildiklerinde karakteristik bir dans yaparlar ve çıngıraklı gibi görünen boyun bölgesini sallarlar. Bu dans potansiyel bir tehlikenin fark edilmesini ve düşmanları caydırmayı amaçlar. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.